Merhaba arkadaşlar. Hava çok güzel bugün. Ben de piknik yapmaya karar verdim. Örtümüzü açalım. Hadi bakalım ben neler getirdim. Buraya malzemelerimi koyacağım. Bu da benim fırınım. Tabaklar, bardaklar. Bir tane arkadaşım için hamburger yapacağım. Ekmek kızartıyorum. Tavada köfte. Ekmek hazır. Hamburger yapıyorum. Ketçap, marul, köfte, domates. Hamburger hazır. Öbür arkadaşım için salata yapacağım. Marul, kabak, mısır ve soğan. Şimdi salatamızı karıştırıyorum. Yemek hazır, misafirlerimi bekliyorum.
Ceylin, merhaba, ben geldim.
Merhaba Tiny.
Geldim. Ceylin, Budy gelmedi mi?
Hayır.
Ben geldim, ben buradayım.
Ben de seni çok bekledim.
Ay kusura bakma Ceylin, ben birazcık geciktim.
Piknik hazır. Afiyet olsun.
Hamburger çok güzel oldu.
Yavaş ye biraz. Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Çok lezzetli olmuş.
Evet. Yum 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 yum.
Ceylin, çok teşekkür ederiz. Piknik çok güzeldi.
Bir şey değil, bir dahaki sefer beklerim. Bye bye.